Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı haftalar dilerim. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, saatlerimiz on altı otuz dördü gösteriyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak on koşuluk programla start alıyordu. Burada Bursa ikinci altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Ben Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmanız, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı diliyorum. Bir kişi deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi. Yani bizim bir kişiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olursanız kanalımız hızlı bir şekilde büyüyecektir. Bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum sevgili yarışseverler. Kocaeli at yarışları analizime geçiyorum. Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan saat on dokuzda başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışıyla start alacak Yamak iki arkadaşlarımızın mücadelesi olacak. Esasen burada eşkalini çok beğendiğim bir isim var. Sayın Elif Kaya'ya ait Bilginin Tayı iki numaralı, evet arkadaşlar, Sungurlu son yarışında ağır sikletinden etkilendi. Ona rağmen çok güzel bir yarış çıkardı. bin dört yüz bir otuz altı otuz bir gibi bir derece elde etti. Bugün Tuncay Keresteci idaresinde elli sekiz buçuk kilo sikletiyle ben bu grupta ilk şansı veriyorum iki numaralı Sungurlu isimli safkana. Yine Bilgin'in tayı üç numaralı Uçan Bilgin'de bugün Görkem Özçelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Bu iki safkan dışına çıkarsa yine bir numaralı Keleşan Mertcan Akın idaresinde kuponlarda bulunması gereken isimdir. Yine beş numaralı Mezit Haber, dört numaralı Yeşil Kale ve altı numaralı Bölük Bey isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak şartlı beş yarışı.
Burada esasen bu gruptan bir adım önde gibi görünen bir safkan var. Sayın Elif Kaya'ya ait, evet arkadaşlar, Atacan'ın tayı Hisarhan gibi bir şampiyonun e, torunu altı numaralı Şef Joseph. Arkadaşlar son yarışının, evet, son yarışında bin dört yüz mesafede Müslüm Baydan idaresinde güzel bir ikincilik elde etti. Bugün bu grupta bana göre öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine bugün kumla, kum pistle ilk defa tanışacak olan bir numaralı Er Savaş'ta Vedat Abiş idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Gencetay ve iki numaralı Rüzgar'ın Hızı isimli safkanları bütçe durumunuza göre değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe kum piste koşulacak şartlı dört yarışıyla devam edecek. Burada yine kalite olarak ön plana çıkan bir isim var. Sayın Metin Turgut'a ait Lokton torunu iki numaralı King of the Fire. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Özellikle Mehmet Kaya arkadaşımız bu safkana birçok kez bindi. sekiz ay aradan sonra onuncu ayın yani Ekim'in dördünde koşmuş olduğu kısa vade altı yarışta güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün nispeten uygun rakipler yanında şartlı dört yarışta iki numaralı King of the Fire yarışı kazanmaya yakın görünen isimdir. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda son yarışına adeta yürüyerek kazanan dört numaralı Skywolf. Bugün ekürü koşma avantajda bulunan dört numaralı Skywolf Tolga Yıldız idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine beş numaralı Harunan gününde olursa bu tip rakiplerinle başa çıkabilecek nitelikte bir isim ve sekiz numaralı Max isimli safkan da yine benim beğenimi kazanan bombaya önereceğim safkandır. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade yedi yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Kocaeli pistinde koştuğu iki yarışında da adeta balon ciğer diyorum arkadaşlar. Yaylana yaylana ve her yaylandığında mükemmel bir ara kapatarak kazanan, evet, üç numaralı Yen Nefer.
İlk yarışını izledim. Ankara'da koştuğu yarışında çok tatminkar gelmedi. O yüzden son yarışında bu safkanı banko olarak veremedim. Kocaeli'de koşsaydı sizlere tereddütsüz banko olarak veririm demiştim. İkinci geldi ama o yarışta da sonlarda yine aynı şekilde koştu. Yine yaylana yaylana geldi Ayhan Kurşun İdaresi'nde kısa vade altı yarışta ve ikinci geldi. Bugün yine aynı rakibi bir numaralı Hikaye isimli safkanla koşuyor. Ben bugün Özcan Yıldırım'ın da e, evet Özcan Yıldırım faktörüyle üç numaralı Yen Nefer isimli safkanı sevdiği pistte Kocaeli'de bu rakiplerinin geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak üç numaralı Yen Yennefer isimli safkanı öneriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır. Grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Özellikle geçtiğimiz son on iki gün çok başarılı geçti. Ardı ardına altı bin lira, on bin sekiz yüz lira, altı yüz elli lira, yine, e, <clears throat> bin altı yüz lira dün Adana ikinci altılısı ve ondan önceki gün yine yedi yüz elli lira veren altılıyı iki misli bulduk. Ardı ardına çok güzel bir on gün, çok güzel bir on beş gün geçirdik. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar, e, rakam ile yazılan telefon numarası bilgilerini YouTube sistemi spam olarak algılıyor ve telefon numarası bilgilerini siliyor, bana ulaşmıyor. O yüzden yazı ile yazın ya da Gmail adresimize küçük harflerle okan güner T V at gmail nokta com, evet, at gmail nokta com adresimize rakam ile de telefon numarası bilgilerini verebilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağını değerlendireceğim. Burada yine bir numaralı Air Girl isimli safkan son yarışında, özellikle ikinci geldiği yarışta Eşkalini çok beğendim Kır Safkan'ın. Bugün İlker Soyat idaresinde piste çıkacak son yarış, yarışında olduğu gibi bu safkan bir Palas torunu, anne tarafından özellikle çok beğenimi kazanan bir pedigrisi var. Bugün öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Deniz Prenses, bir numaralı Air Girl'ün kötü koşması durumunda bilgin temsilcisi üç numaralı Deniz Prenses de bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Bu safkan aynı zamanda Altın Dere isimli safkanla da anne baba bir öz kardeş sevgili yarışseverler. Son isim vereceğim burada altı numaralı Nurgül Can. Son yarışını Poto'da kaybetti. Güzel bir yarıştı. Evet, Evren torunu altı numaralı Nurgül Can bugün Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak. Burayı bir üç altı şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada esasında bu gruptan çok çok üstün görünümlü bir safkan var. En son sekizinci ayın sekizinde, Ağustos'un sekizinde koşmuştu Mertcan Akın arkadaşımız idaresinde yedi numaralı, evet yedi numaralı Line Efe. Gerçekten o eşkali, o yürüyüşü, o kuma uyumu çok güzel safkanın. Win Riven Win'in temsilcisi yedi numaralı Line Efe isimli safkanı öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Dolce Moye son yarışını tekrar etmesi durumunda bugün altmış üç kilo sikletine rağmen bana göre etkili bir yarış koşacaktır. Son yarışında Cemal Poso idaresinde altmış kilo sikletiyle bin dört yüzü bir yirmi yedi üzerinde koştu. Bugün bu safkana dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine on numaralı Pamuk Baba işlerinde özellikle çok beğenimi kazanan safkan oldu. Yine sekiz numaralı Persian Prince, bir numaralı Chairman, Chairman ve on üç numaralı Fearless Girl isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Yerimiz varsa, geniş oynuyorsak üç numaralı Firecracker isimli safkanı da sizlere öneriyorum. Arkadaşlar <laughs> bazı arkadaşlarımız büyük kupon, geniş kupon veriyorsun diyorlar. O arkadaşlarımız için uygun bütçeli kupon veriyorum program sonunda. Yani o arkadaşlarımız program sonundaki altılımı izleyebilirler. Şimdi ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılı ganyan analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi, abone olmanızı rica ediyorum.
Altıganlı ilk ayağında iki numaralı Sungurlu, üç numaralı Uçan Bilgin, bir numaralı Keleşan, beş numaralı Mezit Haber, dört numaralı Yeşil Kale ve altı numaralı Bölük Bey isimli safkanları ayırmadan yazacağım. Altıganın ikinci ayağında altı numaralı Şef Joseph, bir numaralı Er Savaş bana göre bu koşu için yeterli olacaktır. Buraya altı bir şeklinde değerlendiriyorum. Altıları burada yarı yarıya düşürmüş olduk sevgili yarışseverler. Altıganın üçüncü ayağında iki numaralı King of the Fire, dört numaralı Sky Wolf ve beş numaralı Harunan isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Burada da altılıları dörtte bir oranında rahatlattık. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında evet üç numaralı Jennifer isimli safkanı bugün Özcan Yıldırım idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında bir numaralı Air Girl, üç numaralı Deniz Prenses ve altı numaralı Nurgül Can isimli safkanlara yer veriyorum. Ve programın kapanış koşusunda ben yedi numaralı Line Efe, iki numaralı Dolce Moye, evet on numaralı Pamuk Baba, sekiz numaralı Persian Prince, evet arkadaşlar bir de bir numaralı Chairman isimli safkanlara yer vereceğim bu koşuda. <coughs> Yedili plase analizleri vermiyorum ancak Yedili plasenin ilk ayağı için yine sizlere öneride bulunacağım. Ardı ardına koşmuş olduğu son iki yarışını da kumda kazanan ve son yarışını Aziz Akdemir idaresinde güzel bir yarış kazanarak şartlı beş yarış kazanan bir numaralı Zafer'e Çağrı isimli safkanı uygun grupta handikap on beş yarışta yarışsever arkadaşlarıma yedili plasenin ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin yine beşinci ayağında üç numaralı Jennifer evet isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Sevgili yarışseverler, hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza abone olan, destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hepinize hayırlı haftalar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.